İnsanlar bacaklarında ödem olmasını birçok hastalığa bağlayabilir. Ama bacaklarda ödem olması her zaman riskli bir durum değildir. Bacaklarımız neden şişer? Hadi biraz ondan bahsedelim. Bacakların şişmesinin nedeni ödem oluşmasıdır. Sabah kalktığınızda bacaklarınız tamamen normalken gün içerisinde giderek şişmeye başlıyorsa ve siz bunu gözle görebilir hale geliyorsanız, ayak bileğinizdeki çizgilerin yavaş yavaş silindiğini görüyorsanız bu ayak bileğinizde ödem olduğu anlamına gelir. Ama genellikle bu durum bir hastalık belirtisi değildir. Ve ayak bileğinde ödem olmasının en sık nedeni uzun süre ayakta kalmaktır. Gün boyunca oturan, gün boyunca ayakta kalan hareketsiz bir bireyde bacaklarda ödem oluşabilir. Özellikle 30 yaş üstü bireylerin yaklaşık %40'ında gün sonunda ayak bileğinde ödem oluşur. Özellikle bu durum kadınlarda daha yaygındır. Bir garson veya bir öğretmenin gün boyunca ayakta durduktan sonra akşama doğru ayak bileğinde ödem olmaması anormal bir durumdur. Evet, bu kadar net konuşuyorum. Çünkü sürekli olarak ayakta durmak, sürekli olarak oturmak bizim için fizyolojik bir eylem değildir. Bacaklardaki toplar damarlarda artık bir süre sonra bir genişleme ve burada damar içindeki sıvının damarın dışına çıkması ve bunun ödem şeklinde karşımıza gelmesi beklenen bir durumdur. Peki ayak bileğinde ödeme neden olan hastalıklar nelerdir? Burada 3 önemli hastalık grubu vardır. Birincisi kalp yetersizliği. Kalp yetersizliği olan bir bireyde zamanla kalpte bir yetersizlikten dolayı kalbin sağ tarafında bir ödem hali, bacakta, karında bir ödem hali ortaya çıkabilir. Karında ödem olmasa biz asit deriz. Ayak bileğinde ödem oluşabilir ve ayaktaki o kaval kemiğin üzerine baskı yapıldığında orada bir çukurlaşma oluşabilir. Kalp yetersizliğindeki ödem yumuşak bir ödemdir ve parmağımızı bastırmakla bir iz kaldığını görebiliriz. Ayak bileğinde ödeme neden olan diğer bir önemli hastalık ise böbrek hastalıklarıdır. Böbrek hastalıklarında protein kaçağı olabileceği için proteinler vücuttan uzaklaşınca damar içerisindeki yoğunluk azalır ve damar içerisindeki sıvı dışarı çıkmaya başlar. Yani böbrek yetmezliği bir ayak bileği ödemi yapabilir. Diğer bir ayak bileği ödemi nedeni ise toplar damar yetersizliği. Toplar damar yetersizlikleri yine ayak bileğinde bir ödem haline neden olabilir. Karaciğer rahatsızlıkları vücutta protein üretilmesini azaltacağı için yine ayak bileğinde ödeme neden olabilir. Özetle şunu söylemek istiyorum. Ayak bileğinde ödem olmasının nedeni genellikle yaşam tarzımızdır. Yediklerimiz, içtiklerimizdir ve bizim uzun süre ayakta kalmamız veya oturmamızdır. Genellikle bir hastalık belirtisi değildir. Ama ayak bileğinde ödem olması sürekli arz ediyorsa ve ciddi boyutlara ulaşıyorsa o zaman bir kalbinize, böbreğinize, karaciğerinize ya da bacak damarlarınıza baktırmanıza fayda vardır diyebiliriz. Ayak bileği ödemi genellikle iyi huyludur ve tedaviye iyi cevap verir. Hoşça kalın.